İslam'da namazın amel olarak namazın değeri sair amellerin tamamından üstün tutulmuş. Allahu Azze ve Celle ayeti kerimelerde veya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sünnet-i seniyyede ameller arasında bir tefadülden bahsediyor. Yani fazilet farkından bahsediyor. Oruç da faziletlidir, namaz da faziletlidir ama namazın yeri oruçtan çok daha farklıdır. Kur'an-ı Kerim'de en fazla tekrarlanan amellerden birisi de namazdır. Ve namaz sürekli iman ettim diyen kimselerle beraber zikredilen bir ameldir. Ve Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da en çok tafsilatına girdiği amellerden birisi budur. Yani seferde nasıl kılınacağı, savaşta nasıl kılınacağı veyahut namazın vaktiyle alakalı belli başlı meseleler Kur'an'da sürekli zikredilmiş. Ve namazın terkiyle alakalı cürüm de aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiş. Mesela Allah Azze ve Celle Rum suresinin 31. ayet-i kerimesinde hep birlikte Allah'a dönüp tövbe edin, namaz kılın, müşriklerden olmayın diyor. Şimdi namazın terkinin kişiyi şirke götürdüğünü veyahut Tövbe suresinin 5. ayet-i kerimesinde tövbe edin, namaz kılın, zekat verin, tövbe edenler, namaz kılıp zekat verenler sizin dinde kardeşlerinizdir diyor. Yani Allahu Azze ve Celle İslam kardeşliğini kişinin namazının olup olmamasıyla alakalandırıyor. Ve Allahu Azze ve Celle yine Bakara suresinde namaz kılmayanların kalplerinde bir kibir olduğunu söylüyor. Şimdi bizler normalde etrafımızda karakter olarak iyi gördüğümüz bazı insanlara bir de namazı olsa diyoruz ya, yani namazı yok ama adam gerçekten iyi bir adam diyoruz ya. Oysa ki Allahu Azze ve Celle'nin Kur'an'da koymuş olduğu ölçülere göre namaz kılmayan bir adamla iyilik kelimesini yan yana getiremezsiniz. Çünkü Allahu Azze ve Celle ayeti kerimede namaz ancak kibirlenenlerden başkasına ağır gelmez diyor. Yani kibir varsa kalbinde namaz ondan o adama ağır geliyordur. Bu bir. İkincisi yine Bakara suresinde Allahu Azze ve Celle iyilikler sizin yüzünüzü sağa veya sola çevirmeniz değildir. İyilik Allah'a, meleklerine, kitaplarına, rasullerine iman etmeniz, namazı kılıp zekat vermenizdir diyor. Demek ki iyi insan portresini Allah nasıl çiziyor? Namaz kılacak, zekatı verecek. Yani gereken neyse yapılması gereken onu yapacak. Veya sünnet-i seniyyede baktığınız zaman Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, ki bu çok önemli bir rivayet, Mihcan rivayeti olarak meşhur olan rivayet. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam namaz kılmadan önce mescitte oturuyor. Namaza kalktığı zaman köşede birisinin oturduğunu görüyor. Allah Resulü namazı kılıyor, arkasına dönüp baktığında adamın aynı yerde oturmuş olduğunu görüyor. Ona diyor ki sen Müslüman değil misin, neden namaz kılmadın? Şimdi şu ifadenin ağırlığını birisi kalbinde hissetse, sen Müslüman değil misin, neden namaz kılmadın diyor. Yani eğer Müslümansan namaz kılman gerekiyordu. Veyahut siz bırakın namaz kılmayı, Allahu Azze ve Celle savaş anında Nisa suresi 103. ayet-i kerimede savaş anında bırakın namaz kılıp kılmamayı, cemaatle bile namaz kılmamaya müsaade etmemiş. Yani işi İbn-i Kayyım Rahimahullah'ın namaz kitabında ifade ettiği gibi bunu artık işin en zirvesi olarak düşünün. Savaş anında dahi namaz kılmak zorundasınız ve o namazı da cemaatle kılmak zorundasınız. Şimdi namaza bu kadar ehemmiyet verilmiş. Namaz kılmayanın kalbinde kibir olduğu söylenmiş. Namaz kılmayanın iyi insanlardan olamayacağı söylenmiş. Namazın terkiyle kişinin irtikap edeceği cürümün kişiyi dinden çıkaran bir amel olduğu söylenmiş. Yani bakıyorsunuz hadis-i şeriflere, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mümin ile kafirin, mümin ile müşriğin, Müslüman ile kafirin arasındaki tek fark namazdır diyor. Şimdi önemini anladıktan sonra şuna şöyle bir cevap verilir. O zaman şeytanın bu işe bir müdahalesi olması gerekmiyor mu? Yani madem ki bu amel İslam dininde bu denli önem arz ediyor, o zaman şeytan da bu ameli yapmamak için kişiye yüzlerce vesvese verecek. Bu vesveselerin nasıl geldiğini ya da bu vesveseden nasıl korunmamız gerektiğini anlamak için de bizim şeytanı iyi tanımamız lazım. Yani şeytanın vesveselerini iyi tanımamız lazım. Mesela İbn-i Kayyım Rahimahullah namaz kitabında namazı terk edenleri tasnif ederken, sınıflandırırken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini getiriyor. Namaz kılmayanlar şu dört kişiyle haşrolur diyor. Şeytanla, Firavun'la, Karun'la ve Ubey İbni Halef'le diyor. Neden? Birisi kibrinden dolayı şeytana secde edilmesi emredildi, kibirlendi etmedi. Karun malından dolayı, Firavun nefsinden dolayı, Ubey İbni Halef ise ticaretinin meşguliyetinden dolayı iman etmeyenlerdir. Şimdi bir kul ya ticareti onu meşgul ettiği için namaz kılmaz, ya kibirlendiği için namaz kılmaz, ya malına güvendiği için namaz kılmaz, ya da nefsiyle alakalı sorunlardan dolayı namaz kılmaz. Ve Allahu Azze ve Celle namaz kılmayanın sadece kılmamaya kime müsaade etmiştir? Hayızlı olan kadına. Onun dışında hiç kimsenin namazdan düştüğü bir an yoktur. Yani akıl balikse ve Müslümansa, Müslümanım diyorsa namazın olmayacağı hiçbir yer yok. Unutursun, uyuyakalırsın, bayılırsın, bunlar ayrı meseleler. Şimdi şeytanın kula hangi vesveseyle yaklaştığını kulun tespit etmesi lazım. Önce başlığı kendi koyması lazım. Yani insanlardan mı çekiniyorum? Düne kadar tabiri caizse sicilim kötüydü. Yani dün ne olduğunu biliyorduk, bugün hacı hocam oldun diye bu toplumda böyle bir baskı var ya. Acaba bundan mı kaçınıyor? Veyahut bu adam namaza gittiğinde Ya ben namazda bazı şeyleri yanlış yaparım. Bir Fatiha okumayı bile bilmiyorum. Rüküye mi gideceğim önce, secdeye mi gideceğim gibi, bunu çok duyuyoruz çünkü. Acaba kınanma korkusu, ayıplanma korkusu, küçük düşme korkusu mu yaşıyor? İşte bunun da çaresi nedir? Kendinde olan sıkıntıyı güvendiği bir kardeşine açacak, o kardeşi de ona nasihat edecek. Ondan sonra da kulun arkadaşlar en önemli olan husus şurasıdır. Kişi inandığını iddia ettiği Allah'ı tanımadığı müddetçe ona ibadette istikrarlı olamaz. Mümkün değil. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sizden önce öyle kimseler vardı ki paramparça kesildiler, ateşlerde yakıldılar ama Allah'a hiçbir şeye ortak koşmadılar diyor. Onları Allah'a ortak koşmaktan uzak tutan şey neydi? Çünkü Allah'ı çok iyi tanıyorlardı. Şimdi kul Allah'ı iyi tanırsa, o inandığı Allah'ın namaza verdiği önemi iyi bilirse hiçbir şey onu Allah'a secde etmekten alıkoyamaz. O zaman kulun üzerine vacip olan nedir? El ilmu huve marifetullah. Allah'ı iyi tanıyacak.